Kendine gel. Farkına var. Kimse seni sevmek zorunda değil. Ama sen herkesi sevmek zorundasın. Onların seni sevip sevmemesi umrunda bile olmasın. Sen sevmek istiyorsun. Sen sadece sev. Çünkü sana en çok yakışan bu. En çok sen olan bu. Sadece sev. Onlara sevmenin nasıl bir şey olduğunu göster. Onlar sevmeyi bilmiyor ki. Nasıl sevsin? Önce sen göster sevgiyi. Koşulsuz sev. Eşit sev. Her şey olması gerektiği gibi. Her şey mükemmel. Olduğu gibi kabul et. Sadece sev. Farkında ol. Kendinde ol. Sev. Görevini yap. Yukarıya çık. İstediğin her şey seninle. Sonsuz aşk.